Gençler hepinize selamlar, merhabalar. Öncelikle videonun önce bir açıklama yapmak istedim sizlere. Videoda ufak tefek küfürler vesaire var. O yüzden hani ailenizin yanında izlemeyin. Onu söyleyeceğim. Bir de YouTube'da 1000 abone olmak istiyorum. Bir destek verirseniz çok sevinirim. Bu arada bu video klibimiz arkadaşlar Kick adresimden geliyor. Yani Kick adresimde oynadığım maçı direkt sizlere buraya yansıtıyorum. Sansürleyeceğim küfürleri gene de. Ama dediğim gibi siz izleyin videoyu. Zaten göreceksiniz, çok eğlenceli bir maç. Aynı zamanda da Kick adresime de destek verirseniz çok sevinirim. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hadi fazla uzatmadan videoya geçelim. Let's go. Ah. Abi yapıştır.
Piercing takmış ama kadar dövme yapmış dize kadar.
Abi bir tane daha geldi.
Piercing takmış ama kadar dövme yapmış dize kadar. İlk tatemde vermez isen omzundaki günah yazar, omzundaki günah yazar vay. İlk tatemde vermez isen inşallah o amın yanar, inşallah o amın yanar vay.
Abi bir. <laughs>
Saçı pembe amı kara açtı göynümde yara, açtı göynümde yara, açtı göynümde yara.
Be amı kara.
Bir otursan şu surata benzer güneşe, aya benzer güneşe, aya benzer güneşe, aya.
Saçı pembe. <laughs> Abi çok iyi. Bir tane daha adam atladı lan.
İlkim sensin aşkım diyon, bu çukuru hiç demiyon. İlkim sensin aşkım diyon, bu çukuru hiç demiyon.
Ses full'de öyle.
Dur benim derdim tasam çoktur, benim derdim tasam vay. Saçı pembe ara açtı göynümde yara, açtı göynümde yara, açtı göynümde yara. Bir otursan şu surata benzer güneşe, aya, güneşe, aya benzer güneşe, aya.
Beyler açtıracağınız şarkıya. Oğlum şu an hiçbir şey duymuyorum bu arada.
Paran varsa yancıkta da oynar. Paran varsa yancıkta Oynar. Taze 31'den sonra işim olmaz. İşim olmaz. Vay. Taze 31'den sonra işim olmaz. İşim olmaz. Vay. Saçı pembe açtı göynümde yara, açtı göynümde yara, açtı göynümde yara.
Be
Bir otursan şu surata benzer güneşe aya, benzer güneşe aya, benzer güneşe aya.
Abi müthiş şarkıydı. Tamam şimdi Emre de atmıştı. DC'den attığım aç. Dur bekleyin abi, bekleyin, kurban olayım. Kulaklarımın pasının içine sıçtık şu an kulaklarımın. Birazcık bir ara verelim. 2 dakika sonra açayım Emre onu da. Harbi diyorum kulaklarım iyi değil abi. Çok kötü. Araba geldi. Araba geldi. Araba gitti. Nasıl info? Metospor. Beyler bir şey diyeyim mi? Çok güzel şarkıydı. Emeği geçen herkesin tam... <laughs> Tamam şimdi açacağım dur. Abo. Hadi hadi. Let's go o zaman chat. Allah merdiven koyayım yanlış. Den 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 den. Dur chat açmamışım ha. Fullledim sesi, fullledim. O ısrar var. Maksimum ama Allah belanızı vermesin dur. Kulaklık patlayacak. Kendimi duymuyorum. Kökle sesi kökle. Let's go.
Benim acımı herkes duysun. Bu savaşın galibi Doktor Burak. Zombi çok yaratık bol.
Zon gelmiş dur.
Kılıcım var. Fark etmez bana yaratık. Hepinizi yenerim.
YouTube'da binler izlenir bu video. Sese bak harbiden. Hocam gusam mı? Oh yeah.
Burası Minecraft, bloklar, silahlar. Minecraft'ta bitmez savaşlar. Zombi çok, yaratık bol.
Elmas kılıç fark
Cım var. Lan ne ayak sesi? Kendimi duyamıyorum amına ke ne ayak sesi?
hepinizi yenerim.
Ah bitti. Oh be, kulağım gözüm gönlüm açıldı. Beyler bu neydi, kurban olayım. Arkadaki şarkı biraz garipti sanki. Evet biraz garipti. Chat'ten arkadaşların istediği şarkıları açıyoruz çünkü. Tamam matımız da var, hadi let's go. Şunu bir yapıştırayım hele ha. Kanka nasıl gözünün önünde canlandı Efe? Nasıl böyle bir şey gözünün önünde canlandırdın ya? Abi ne olur çıldırtmayın ya. Şuraya atacağım. Şunu gel. Heh. Beyler bu reloadlu değilmiş. Hiç söylemiyorsunuz ya. Ha orada lan. Gördüm. Bunu almaya çalışacağım ya. Okey, bunu da aldık. <clears throat> Şurayı bir kapatalım. Güzel, şu fizi mi basayım? Yok, fizi yanıma alayım. Finger Snap Manifest. Abi bu nasıl bir maç? Hayatımda oynadığım en eğlenceli ama en kötü maçlardan biri ya. Şarkı niye gelmedi? Lan şarkı kendi bile gelmek istemiyor. Aa geldi ya.
Sana alkış yok.
Bir de birinci olursam var ya bu video.
No thank. Güzel outfit yakışıyorduk tam matchlik sayende hepsini ettik, sana yakışanı yaptın. Giderek buna şaşırdım sandın. Geleceğinden parlak lipstick sürdüm, 0 gramsın yok kalsın.
Kaldın pardon. Üzülmüş gibi rollendin, bravo sana. Çoktan unuttum, sildim her yerden. Sakın deneme, kaçma kovalama. Senin gibisini çok çok çok.
Sana alkış yok önce finger snap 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 snap.
Finger Snap. Let's go.
Deneme, kaçma kovalama. Senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye. Kaçma kovalama. Senin gibisini çok Çok çok.
Abi bir de sardı. <laughs> Bir de sardı. Sardı yazmış biri. Kim yazmış onu? Afe yazmış. Allah'ım yarabbim. Hönkürtmeyin kurban olayım ya. Madalyon şu mu? Evet. Oha uçuyor lan madalyon resmen. Madalyonlar çok güçlü bu arada bu sezon ya. Söyledim daha önce de. Bir daha söyleyeyim yani. Harbi çok güçlüler. Bu arada YouTube'dan izleyecek kankilerim. Sizlere de selam olsun. Hepinizi çok çok öpüyorum. Yeni gelişmeye çalışan bir kanalım. Like atarsanız, abone olursanız, bir de güzelinden bir yorum bırakırsanız çok sevindirirsiniz beni. Bakın şu anda gördüğünüz gibi Kick'te de yayında oluyorum. Kick'teki yayınlara da gelmeyi unutmayın. Chat bu arada Hi YouTube spam alabilirim. Çünkü bu video kesinlikle YouTube'a girecek. Hi YouTube. <laughs> Hi YouTube'ları yapıştırın abi valla. Mükemmel abi. Gerçekten çok iyi bir maç bu arada ya, şakasız. Hani maç çok güzel. Eğlence zaten üst düzey. YouTube aynen öyle P ile. Abi abi. Narini halay ne kankacığım? O neymiş lan? Durun bir yere geçeyim de öyle açayım onu da. Şuraya geçelim. Adam mı var lan burada? Aynen. Bir dakika gençler. Abi ucube gibi oynuyor. Ne olur ölmeyeyim şuna ya. Şunu bir basacağım. Fiz basacağım aynen. Ya can basmama izin verdiğine göre çok da iyi bir oyuncu değil ya. Oo hayır hayır hayır. Ya hayır ya. Ya çok güzel maçtı gene de. GG. Şimdi ne? Narini halay abi yapıştıralım. Lobiye geçelim. Diye olduk en azından ya. Let's go.